Aline yeri siliyormuş, kapının açıldığını fark ettiğinde merhaba aşkım, buradasın dedi. Pedro kapıyı kapatır ve arabama neden bulaştığını söyler, eminim. Sonra diyor ki, bebeğim eczaneye gitmem gerekiyordu. Pedro eczanede ne yapacağını soruyor. Aline, Gabriel'in ilacını almaya gittiğini çünkü bittiğini ve onun onsuz yapamayacağını biliyorsun ve oraya gittim ve geri döndüm. Pedro hangi yetkiyle konuşuyor? Orada koyduğum yakıtın neredeyse tamamını harcadığını gördüm ve sana zaten bu çocuğa karşı bir yükümlülüğüm olmadığını söyledim. Aline onun bir yükümlülüğü olmadığını bildiğini ama bu konuda gergin olacağını bilmediğini söyledi ve Pedro özür diler, bu yüzden ona arabasındaki parayı sorar ve Pedro, ilacı bulmak ve satın alabilmek için elli nokta sıfır sıfır real aldığını ve parayı alır almaz iade edeceğini söyler. Pedro Bravo, parasını bu nezle için ilaç almak için kullandığına inanmadığını söylüyor ve neden onu babasının evine göndermediğini açıklıyor ve bir oğlu olduğunu bildiğini ve almak zorunda olduğunu söyleyerek yanıt veriyor. Annesiyle kalır, bu yüzden Pedro ona onun eşyalarını karıştırdığını görmek istemediğini söyler ve ona neden yürüyerek gitmediğini sorar. Ona bencil diyor ve yürüyüşe çıkmadığını ve tekrar ellerini eşyalarına koymamasını istediğini ve bu onunla son kez konuşacağını ve oğlu Aline karşı hiçbir yükümlülüğü olmadığını söyledi. Zaten ağlıyor, tekrar özür diliyor. Odaya vardığında Pedro dağınık yatak ve üstteki kıyafetlerle karşı karşıya kalır. Pedro sabırlı olmadığını söyler ve Aline'nin bu kadar genç yaşta evlenmeyi tercih ettiğini ve neden onun eşyalarını karıştırıp parasını aldığını sorar. Çocuk üzerinde kullanmak ve onunla diğer insanların çocukları ile ne ilgisi var? Pedro cep telefonunu çıkarır ve kadınların fotoğraflarına bakmaya başlar ve sevdiğinin ve ihtiyacı olanın bu olduğunu söyler, evlenmek için çok genç olduğunu ve zevk alabileceği çok güzel kadınları olduğunu mırıldanır, ama neden evli ve hala oğlu olan bir kadınla yaşadığını, hayatı için neleri düzelteceğini, çok genç olduğunu ve buna bir son vermesi gerektiğini ve Aline gibi bir kadınla nasıl mutlu olacağını ve kendisinin nasıl mutlu olacağını sorguladığını değil. Kalkıp Aline'ye giderek hayatına devam etmelidir. Pedro mutfağa gelen Aline'yi arar, Aline ona gider ve Aline onunla konuşmak istediği için oturmasını ister, Aline ne olduğunu sorar. Pedro, Aline bunu yapmadığını, bundan bıktığını ve artık onunla birlikte olmak istemediğini söyler ve Aline bundan ne kadar sıkıldığını sorar. Çok genç olduğunu ve çocuklu bir kadını varsaymak için aptal olduğunu söylüyor, böyle mi konuşuyor? Ve devam ediyor, bu sadece bir aşama geçecek ve onu seviyor. Pedro karşılık verir ve hangi evreyi, kimin neyi sevdiğini söyler ve hiçbir zaman konuşmaya cesaret edemediğini söyler ama artık her şeyden sıkıldığını, Aline'nin artık giyinmediğini, paçavra gibi göründüğünü söylerdi.
Saç ve tırnaklarını yapmayı düşünmediğin o yumurta rengi saçlarınla benim için giyinmiyorsun. O gün geçirdiğin o kıyafetlerle hep aynı kıyafetlerle uyuyorsun, seni çağırıyor bir domuz. Aline daha iyi giyineceğini söylüyor. Artık onu görmek ya da hazırlanmak istemediğini ve artık onunla birlikte olmak bile istemediğini söyleyerek karşılık veriyor, nedenini soruyor. Ona çirkin diyor ve ne demek istediğini soruyor. Yine hayatıyla ne yaptığını ve sokakta bir sürü güzel kadın olduğunu söylüyor. Aline yine sadece bir aşama olduğunu ve yakında geçeceğini söylüyor. Pedro ısrar etmek istemediğini söylüyor, öyle değil. Geldiğini söyleyerek artık benimle olmak istemedi. Aline yıkılır ve ağlamaya başlar. Pedro bu ev benimdir, senin burada hiçbir şeye hakkın olmadığını, buradan gitmen gerektiğini söyler. Aline ona evli olduklarını hatırlatır ve ondan önce sahip olduğu şeyleri kendisinin de olduğunu söyleyerek karşılık verir. Hiç hakkı yoktu ve evine giden oydu, şimdi evden çıkmak zorunda kalacaktı ve artık onu görmek istemiyor. Aline gidecek bir yeri olmadığını söylüyor ve Pedro ona arkasını dönmesini söylüyor ve Gabriel'e bakması için eski kocana gitmesini söylüyor ve ben artık seninle olmak istemiyorum. Aline vay Pedro sen bir canavarsın diyor ve bak benimle nasıl konuştuğuna bak diyor ve Aline evinden çıkmak için bir haftası olduğunu ve gideceğini ve geri döndüğünde onun orada olmasını istemediğini söylüyor. Artık Aline bu kadar kısa sürede bir yer bulmanın bir yolu olmadığını söylüyor ve ona artık orada istemediğini tekrar hatırlatıyor. Bu yüzden kalacak bir yer bulması için bozuk para göndereceğini söylüyor. Ama yine ona evden gitmesini ve ortadan kaybolmasını söyler ve hayatında bir ağırlık olduğunu söyler ve izin istediğini ve gözünün önünden gitmesini söyler. Aline ayağa kalkar ve tekrar ona bir şans vermesini ister, ayrılır ve bir şansı olduğunu söyler. Pedro, Aline'yi terk etti ve onu en kötü durumda bıraktı. Ancak bir gün tüm bunların üstesinden geleceğini beklemiyordu. Evinize girince karıştırarak cep telefonunda Aline mesaj atıp yazmadığını ve Aline'nin cevap vermediğini, evinin dağınık olduğunu ve ne yapacağını merak ediyor. Kanepeye oturduğunda derin bir nefes alıyor ve onu tekrar arayacağını söylüyor. Onu özlediğini ve neden eve gelmediğini, Gabriel'i bile özlediğini ve Aline'yi aramaya çalıştığını söylüyor. Aline ona cevap verir ve şöyle der: Merhaba Pedro, ihtiyacın olan ben miyim? Pedro, onun kendisine cevap verdiğine ve onunla gerçekten konuşması gerektiğine inanamadığını, daha sonra fazla zamanı olmadığı için yakında konuşmak için cevap verdiğini, işlerin nasıl olduğunu görmek için aradığını ve aradığını söyledi.
Gabriel'in nasıl orada olduğunu bilmek istedi. Her şeyin harika olduğunu ve her şeyin hiç bu kadar iyi olmadığını söylüyor. Onun için mutlu olduğunu söylüyor. Ona teşekkür ediyor ve neye ihtiyacı olduğunu tekrar soruyor. Onu özlediği için aradığını söylüyor ve Pedro'ya yüzümle oynuyorsun diye cevap veriyor. Şampiyonanın bu noktasında bana gelip bunu söylüyorsun. Bu yüzden Pedro Aline'den onu affetmesini ve eve dönmesini istiyor. Aline sadece cevap veriyor, eğer benim ve oğlum için yaptığın onca şeyden sonra deliysem. Peter sor lütfen. Lütfen bir şey demiyor, artık beni aramıyor, hoşça kal diyor, kapatmamasını ve onunla konuşmamasını istiyor, telefonu kapatıyor ve hayatıyla ne yaptığını merak ediyor. Kimin yanında olduğunu takdir et, çünkü o zaman bir buket çiçek ya da geri gelmek istemeni sağlayan umutsuz mesajların olmaz.